Merhaba, Tarotçu Meltem sizlerle. Şimdi Kova Burcu arkadaşlarım 28 Mayıs 4 Haziran haftasında neler yaşayacaklar? Hep birlikte Kova burçları için kartlarımı kesiyorum. Kova burcu arkadaşlarımız bakalım neler yaşayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve de şuradan alayım 10. Bakalım bakalım Kova burcu. O parasal yönden. Şimdi seni bu kartlar parasal yönden uyarıyor Kova burcu. Parasal yönden şeytani bir şeylere bulaşabilirsin ya da şeytanla işbirliği yapabilirsin. Bu bir hırsızlık olabilir. Bu bir dolandırıcılık olabilir. Bunlara karşı dikkat etmen gerekiyor. Sen bu tür şeylere kendini kaptırma. Yani nasıl diyeyim, paranı artırmak için faize koyabilirsin. Belki bir şeyler için şeytani yollara başvurman gerekebilir. Başvurma. Bunun için kartlar seni uyarıyor. Şeytanla işbirliği yapma. Çünkü işbirliği yaparsan sıkıntılar olacaktır hayatında. Sen zaten güçlüsün. Güzel bir paran, kariyerin, işin var. Onun için yükselmek için şeytani oyunlara başvurma. Bu hafta seni şeytan deneyecek, sınayacak. Bunun için uyarıyor kartlar. Şeytani oyunlara gelme. Devlet kapısında bir işin olabilir. Olumlu, çok güzel sonuçlar getirecek sana. Devlete başvurmuş olabilirsin. Şu ana kadar iş başvurun kabul olmamış olabilir. Ama bu hafta bunun haberleri gelecek. Çok mutlu olacaksın. Güzel bir hafta bence Kova burcu için. Sevgilisi olmayan insanlar yeni sevgili yapıp eğlenceli günler yaşayabilirler. Güzel, keyifli dakikalar olabilir. Anneyle tartışma söz konusu. Anne, kayınvalide, ondan büyük insanlar varsa baba olabilir. Bunlarla ilgili bir tartışma söz konusu. Onların kalbini kırmamaya dikkat et Kova burcu özellikle. Çünkü bir tartışmalı durum söz konusu olabilir. Belki miras, belki bir para, belki bir borç alacak, verecek. Annenin hani tavsiyelerine uy ya da ne denir, anneni dinle diyebilirim Kova burcuna. Ya da karışabilir annen işlerine. Biraz ondan dolayı tartışmalı bir süreç olabilir.
Tartışmamaya dikkat et. Öyle söyleyeyim. Duaların kabul oluyor. Dua ediyorsun. Çok dua ediyorsun ama duayla şeytan bir arada. Yani sen dua ederken içinde bir fesatlık, bir şeylik var ya da bir uyanıklık, kurnazlık yapmaya çalışıyorsun insanlara karşı. Öyle olunca da duan ters tepiyor. Anladın mı demek istediğimi? Yani sen önce içinde bir takım hırslarını yenmen gerekiyor. Bu para olabilir, ev olabilir, araba olabilir. Hiç bilemiyorum artık ne olduğunu. Başkasına karşı kıskançlık olabilir. Kendi içinde çözersen sen zaten duaların kabul olacak. Çok dua eden bir insansın, iyi bir insansın. Ama sadece bir takım içindeki çünkü Allah içimizi görüyor, yüreğimizi görüyor. İçindekileri yenmeye çalış. İçindeki şeytani duyguları, dürtüleri yenersen güzel olacak hayatın. Bu hafta özellikle bu konuda uyarıyorum ben seni. Para geçecek eline. Ama sanki dilenci gibi alabilirsin paranı ya da az az alabilirsin. Kendi dilenci gibi hissedebilirsin. Diyebilirsin ki bu para bana yetmez ki diyebilirsin ama yetirmeye çalış o parayı. Mücadelen devam ediyor. Hayatla ilgili büyük bir mücadelen var. Ama az kalmış. Çok şeyi başarmışsın. Tek başına başarmışsın bir takım şeyleri. Bir borcun olabilir, yüklü bir şeyin olabilir. Ama çok az kalmış, bitiyor. Artık bir hamlen kalmış. Sıkıntılı şeylerini aşacaksın. Ya da bir hamleyle hepsini devireceksin. İyi gelecek sana bu hafta. Dediğim gibi dilenci gibi paranı alabilirsin. Borç verdiysen bu geri dilenci gibi gelebilir. Ama dedim kayıpların söz konusu, parasal kaybın var. Dikkat etmen